Kerem, fil ailesini anlatabilir misin?
Anlatamıyorum ben.
Neden anlatamıyorsun babacığım?
Çünkü bunlar konuşmuyor, bir yerde de konuşuyor.
Babacığım, bunlar konuşmuyorlar mı? Konuşmayı bilmiyorlar mı filler? Mesela bu babası, bu annesi, bu ablası, bu abisi olsun.
Süt için. Süt için.
Bunlar kimler süt içsin?
Minicik, minicik kalmışım burada.
Evet, onu da aileye katabilir misin? O kim?
Süt için büyür. Ayran için büyür.
Ayran da mı içsinler? Ayran içerse bunlar büyür mü? Filler ayran sever demek ki.
Evet.
Peki başka ne yesinler? Ne içsinler oğlum?
Başka ekmek yiyebilir.
Tamam, başka ne yesinler? Ne önerirsin bunlara? Fillere.
Şu bardak yesinler mi?
Ne? Bak.
Yemek yesinler.
Tamam. Yemek yesinler.
Pancar yesinler.
Tamam, çok güzel.
Sonra başka yesinler.
Fazla yerse ne olur? Doyarlar mı? O zaman parkta koşamazlar değil mi? Çok yemek yerlerse. Ama çok yemek yesinler yine. Yemek yememezlik yapmasınlar. Çünkü öteki türlü büyüyemezler.
İki tane aldım. Şimdi buradakini almayacağım.
Peki bunların hangisini daha çok seviyorsun? Fillerin? Hangi filleri daha çok seviyorsun?
Hepsini seviyorum.
Babası hangisi bunun? Babası. Gösterir misin parmağınla? Evet. Annesi hangisi? Aferin. Ablası hangisi? Evet. Peki küçük abisi hangisi? Şu mu acaba? Evet. Bunlar bebek galiba değil mi Kerem? Bunlar ufacık bebekler.
Baba ama bunları parka götürüyor musun?
Bunları parka götürelim. Parkta ne yapacak bunlar?
Bunları için
Ne yapacak parkta?
yesinler.
Nereye binecekler?
Merdivenden çıksın işte uçak parka binsinler.
Ha, merdivenden çıksınlar. Oradan kaydıraktan kaysınlar mı?
Baba burnum akıyor.
Başka ne yapsınlar bunlar?
Bunu başka kalsınlar.
Tamam. Sevdin mi sen bu fil ailesini? Peki. Ne söylemek istersin fillere? Sonra kapatalım. Ne söylemek istersin?
Pazara gidin.
Evet.
Bir ekmek alın.
Pazara gidin, ekmek mi alsınlar? Baba fil sana diyor. Pazara git, ekmek al diyor.
Kime?
Yavrularına. Olur mu?
Dişine bakın.
Tamam bakalım. Bay bay, görüşürüz fil ailesi.
Bay bay, görüşürüz ya işi.